Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeki Cesur, Cesurfarm kanalı izliyorsunuz. Arkadaşlar vize çıktı. Bugün ayın 17'si, yani salı. Şu an sabah 6. Antalya Havalimanı'ndayız. Saat 10'da uçağımız var. Belçika'ya gidiyoruz. Şimdi sizlere çok güzel içerikler çıkaracağız. Çok uzun değil. 5 dakika 5 dakika. Canınız sıkılmayacak, hem de çok video olacak. O yüzden sizlere iyi seyirler. Şimdi de biletimi check-in yaptırmaya gidiyorum. 335 numaraya. Şöyle bakın. Valizimizi de aldık. Hadi iyi seyirler. Çok fazla bağıramıyorum maalesef. O yüzden kusura bakmayın. Şimdiden kendinize. Evet arkadaşlar, biletimizi check-in yaptık. Bagajımızı aldık. Oraları size çekemedim. Oralarda çekim yasakmış. Şimdi geçtik artık kontrolden. Bu saatten sonra Avrupa'dayız diyebiliriz. Uçağımız da birazdan yanaşacak. Bir yarım saat sonra kapı açılacak. Bineceğiz. Allah izin verirse sabah 10'da uçacağız. Böyle bakın, gün yeni ışılıyor. Vallahi ben çok heyecanlıyım. İnşallah siz de bu heyecanıma ortak olursunuz. İnşallah sesim de geliyordur. Şu uçak çalışıyor. O yüzden bayağı gürültülü. Kusura bakmayın. Bu arada da kış olunca elim yüzüm ağrı verdi. Sizler oradan elimden geldiği kadar güzel içerikler çıkarmaya çalışacağım. Dediğim gibi çok uzun yapmayacağım. Atıyorum markete gideceğim. Size fiyatları göstereceğim. Sadece 5 dakikalık video çekeceğim. İşte tarlalarına bakarız. İşte 5'er dakika 5'er dakika böyle size 8-10 video çıkarabilirsem ne mutlu bana. Benimle beraber gezmeyi unutmayın. İnşallah uçağın içinden size çekebilirsem inişimde de direkt bir Belçika'yı hemen bir bu videonun sonunda görmüş olacaksınız. Bir 20-25 günlük bir gezi yapıp geleceğiz hep beraber. Biliyorsunuz benim babamgil, halamgil, amcalarım, kuzenlerim hep orada zaten. Hem onları ziyaret hem de sizlere güzel içerik çekmek için gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve çevrenize benden bahsetmeyi unutmayın. Allah'a ısmarladık. Evet arkadaşlar, şimdi size Antalya Havalimanı'nda böyle sigara fiyatlarını, çikolata fiyatlarını falan göstereyim. Bakın şurada kameller var. 65 euro. Yani tekrar geldiğim zaman bize sigara getirmedin mi demeyin. Ben buradan kartonlu 1,5 milyara alamam vallahi, kusura bakmayın. Şöyle patlatmalılar var.
Tütün grupları. Bakın şöyle 30, içinde 33 tane varmış. Mars, Snickers falan 14 euro. Şöyle Twix'ler var. 7.70 euro. Şöyle bakın göstereyim. 16.5, 6. Abi burada alkolden başka bir şey yok ki ya. Bakın şu dışarıda içtiğiniz Frutti burada 50 lira arkadaşlar. Az önce bir su aldım, 30 lira para verdim. Vallahi üme üme durdu. Snickers'lar 11. Toblerone 17,5. Rakı bile var. <laughs> İşte burayı da böyle görmüş oldunuz. Hani free shop, free shop, free shop. Havalimanının içindeki free shoplar böyle arkadaşlar işte. Market grubu. Şu arkalarda da işte parfüm, giyim falan da var. Şimdi otobüste uçağa gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bizi bu götürüyor.
Kavanoz koymuş el çantasına.
<laughs>
Zaten ondan sonra
Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, Brüksel'e indik. Maalesef uçağın içinden hiç görüntü çekemedim. Ortada oturuyordum çünkü.
Şu anda Brüksel'deyiz. Evet arkadaşlar, geldik. Havalimanından çıktık. Şimdi yoldayız. Bizim gideceğimiz şehre gideceğiz. Maasmechel'e gideceğiz. Şimdi Gent tarafındayız. Brüksel'den çıktık. Şöyle size göstereyim ovasını. Tarlasını, tapanını, arpaları da güzel, buğdayları da güzel maşallah çıkmış. İnşallah ilerleyen günlerde daha güzel videolarla sizlere devamlı video çekmeye çalışacağım. Şöyle kuzenimi de göstereyim. YouTube'a başlamama sebep olan. Şimdi beni geldi aldı. Petroldayız. Şuradan bir Red Bull çakıp doğru eve. Hadi Allah'a emanet.